Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Çatalca'daki bahçemizde kurduğumuz yaklaşık 60 metrekarelik küçük seramızdan bahsetmek istiyorum. Bu serayı internette kolayca bulunabilen çift cidarlı polikarbon levhalar kullanarak inşa ettik. Bu levhalar hem ışığı ve ısıyı geçiriyor hem de soğuğu belli ölçüde engelliyor. Bahçede hali hazırda bulunan bir betonarme su deposunun üzerine bu malzemeleri monte ettik. İçeride herhangi bir ısıtma sistemi kullanmıyoruz. Yani enerji harcamadan üretim yapıyoruz. Mart ayında fide ekiyoruz ve Haziran gibi ilk mahsulümüzü alıyoruz. Açık alana ektiğimiz fidelerse daha geç büyüyor. Böylece ikinci ürün oradan geliyor. Yaz bitmeden seraya tekrar fide ekiyoruz. Ve sezonun son mahsulünü yine buradan alıyoruz. Yani küçük bir sistemle yılda 3 kez mahsul almak mümkün oluyor. Eğer siz de böyle bir yöntem düşünüyorsanız gayet keyifli ve tavsiye ederim. Yorum yapın, paylaşın. Daha çok kişi doğal mahsul elde edebilsin.